Yatırım Finansman Menkul Değerler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Strateji ve Yatırım Danışmanlığı bölümünden Vahap Taştan. Bazı banka bilançoları geldi. Bizim de takip ettiğimiz ve genel olarak bankalar arasında beğendiğimiz birkaç tane banka üzerinden gideceğiz. Ayrıca Tofaş'ın bilançosu geldi. Yani yavaş yavaş son çeyreğe dair finansallar açıklanmaya başladı. Çok yüksek sayıda değil ama önümüzdeki haftalarda açıklanan finansalların sayısının artmasını bekliyoruz. Bunları bu arada günlük olarak yatırımcılarımıza hem sosyal medya hesaplarımız üzerinden hem de KAP haberleri bültenimiz üzerinden paylaşıyoruz. Bunlarla ilgili yorumlarımızı da haftanın belirli günlerinde ki muhtemelen cuma günleri beraber takip ediyor ve ayrıntılarıyla işliyor olacağız. Şimdi finansallara şöyle baktığımızda Akbank'ın, Garanti'nin ve Yapı Kredi üzerinden şöyle karşılaştırmalı girecek olursak Akbank'tan başlayalım isterseniz yine tablo üzerinden. Dördüncü çeyrek solo karı beklentimizin ve aslında piyasa beklentisinin de üzerinde yaklaşık 4.8 milyar TL geldi ki bizim beklentimiz yaklaşık 4.2 milyar TL net kar gelebilecek yönündeydi ki öz kaynak karlılığı olarak baktığımızda aslında en yüksek rakamlardan biri. Akbank'ta %26'lık bir öz kaynak karlılığı var ve 2022 için öz kaynak karlılığını banka yaptığı açıklamada yani %30'un üzerinde beklediğini belirtti. Şimdi 3. çeyreğe baktığımızda tabii burada tabloda yer almıyor ama 3. çeyrekteki öz kaynak karlılığı yaklaşık %18.7 idi, yani %19'a yakındı. Rakam olarak ve öz kaynak karlılığı olarak da yüksek bir seviye olduğunu belirtelim. Detaylara baktığımızda aslında bankanın hedge pozisyonları sayesinde beklentimizin üzerinde bir kar oluştuğunu söylemek mümkün ki oradan gelen yaklaşık 7.7 milyar TL'lik bir kar söz konusu. Bankalar işlerken geçtiğimiz haftalardaki yine yayınlarımızdan birinde yani TÜFE endeksli kağıtlardan gelecek bir ekstra getiri olacağını söylemiştik. Bunun banka bilançolarına katkı sağlayacağını söylüyorduk. Tahsilatlar tarafına baktığımızda tahsilatlar tarafında da bir artış var ve komisyon gelirlerinde de güçlü diyebileceğimiz bir artış görüyoruz. Tabii bir taraftan da yani karşılık giderlerinin yarattığı bir baskı da söz konusu ki zaten burada tablolarda da yine faaliyet giderleri ve provizyon giderleri içerisinde bunu görmeniz mümkün. Banka yönetiminin 2022 için öz kaynak karlılığına ilişkin beklentisini söyledik. %31 yani %30 dolaylarında bir kredi büyümesi bekleniyor. 150 baz puan kadar bir net faiz marjı büyümesi beklentisi var ve %35'in üzerinde bir komisyon geliri büyümesi hedefleniyor. Akbank tarafındaki biz de hem rakamsal olarak hem de detaylara baktığımızda hem de bankanın 2022 için sunduğu, öne sürdüğü beklentilere baktığımızda Akbank için pozitif olduğunu söylüyoruz.
Garanti ayrıca yine finansalları açıklayan şirketlerden biri. Dördüncü çeyrek net karı beklentilere paralel geldi diyebiliriz. 4 milyar TL bir beklenti var ki çeyreklik olarak %9'luk bir artış var. Yıllık etki buradan biraz daha hani baz etkisi kaynaklı olarak baktığımızda yani 258'lik bir artış var ama dediğim gibi büyük ölçekte baz etkisi olduğunu söylemek mümkün. Öz kaynak karlılığı olarak baktığımızda Akbank ve birazdan bakacağımız Yapı Kredi içerisinde, üçlü içerisinde en düşük öz kaynak karlılığına sahip bankalardan biri. Ama detaylara baktığımızda kuvvetli bir bilanço olduğunu söylemek mümkün. Akbank'takine benzer bir hikaye burada da var. Yani işte hedge pozisyonları sayesinde yaklaşık 7.4 milyar TL'ye yükselen bir ticari kar söz konusu ve bu da toplam kardaki aslında çeyreklik artışın ana sebeplerinden biri. Kredi mevduat makasının iyileşmesi ve işte TÜFE endeksli kağıtlardan da gelen ekstra getiri söz konusu olması burada garantinin de yine kar marjını yukarı çektiğini söylememiz mümkün. Varlık kalitesi tarafında garantiyi biz her zaman bankalar içerisinde karşılık ayırmada nispeten daha muhafazakar gördük. Yani daha fazla karşılık ayırdığını gördük özellikle sorunlu kredilere ilişkin ama donuk alacak tarafında oran yaklaşık %4'ten %3.8'e gerilemiş durumda. Ve bu çerçevede baktığımızda da yine buna benzer bir paralelde işte karşılık giderlerine baktığımızda da ilaveten 900 milyon TL'lik bir karşılık söz konusu ki 14.3 milyar TL'ye yükselmiş bir karşılık söz konusu. Bunu nispeten yüksek gördüğümüzü söyleyelim ama eğer ki serbest karşılık ayrılmasaydı banka tarafında çeyreklik bazlı öz kaynak karlılığının %26'ya yükseleceğini zaten burada hesaplamak mümkün. Ve devam ettiğimizde de yani işte banka burada da 2022 beklentilerini paylaştığında %20 üzeri bir öz kaynak karlılığı bekliyor. %25 dolaylarında bir kredi büyümesi ve Akbank'taki yine benzer şekilde de 150 baz puan altı, biraz daha altında bir net faiz marjı beklentisi söz konusu. Komisyon gelirlerinde de yaklaşık %25'lik bir büyüme burada söz konusu. Ama bankanın genel beklentilerinin biraz daha muhafazakar kaldığının altını çizmek gerekiyor. Garanti yine bankalar içerisinde bizim en beğendiğimiz tarafta yer alıyor diyelim. Bir diğer banka Yapı Kredi 4. çeyrek net karına baktığımızda yine beklentilerin üzerinde yaklaşık 3.6 milyar TL geldi ki bu da çeyreklik bazda %25 öz kaynak karlılığına işaret ediyor. Ticari karlılık ve yükselen net faiz gelirlerinin toplam gelirleri içerisindeki çeyreklik artışı desteklediğini söyleyelim. Kredi mevduat makasındaki iyileşme yine bankalarla birlikte tabii Yapı Kredi'yi de burada destekliyor. Komisyon gelirlerinde yaklaşık %57'lik bir artış var. Bu baktığımızda yine karlılığı yukarı çeken etkenlerden biri. Sermaye yeterlilik tarafında ise yine Yani diğer bankalarla beraber hareket ettiğini söyleyebiliriz. %15'lerde ve ana sermaye yeterlilik rasyosu da yaklaşık %12.6'larda olduğunu söyleyelim. 2022 beklentilerine baktığınızda yani garantiye benzer bir burada öngörü söz konusu. Yapı Kredi için banka şu anda 2022 için %20'nin üzerinde bir öz kaynak karlılığı bekliyor ve 100 baz puan kadar da bir net faiz marjı büyümesi söz konusu. Bankacılık sektörünün geneline baktığımızda grafik olarak bir süredir endeksle eğer ki burada ilişkilendirecek olursak son yılların neredeyse genelinde endekse karşı görece değer kaybetmiş bir grafik söz konusu ama bu grafik yavaş yavaş toparlanma eğiliminde. Biz genel çerçevede şunu söyleyebiliriz, yani son çeyrekler biraz daha finans dışı sektörde baskılanma olabileceği dönem, özellikle 2022'ye dair beklentiler finans dışı sektörde hem geçtiğimiz yılın baz etkisi hem de biraz da konjonktür gereği finans şirketlerine, yani özellikle bankacılık tarafına dönebileceğini düşünüyoruz. O yüzden 2022 için eğer Borsa İstanbul 100 tarafında bir hikaye yazacaksak bunu muhtemelen bankalar özelinde yaparız diye düşünüyorum. Genel olarak tepkiler tabii dışarıdaki konjonktür, işte Fed'i konuştuk, Avrupa Merkez Bankası'nı konuştuk derken bilanço fiyatları tam olarak yansımamış olabilir ama bugün çıkardığımız rapor çerçevesinde Yapı Kredi için hem net kar tahminimizi 2022 için 16.9 milyar TL yükselttik, yaklaşık 17 milyar TL'ye. Hedef fiyatımız da 4.35 TL fiyatlı Yapı Kredi için. Onu 5.05 TL'ye yükselttik ve %24'te şu anki dünkü kapanış fiyatıyla beraber bir potansiyel oluştuğunu söyleyelim. Diğer taraftan Tofaş'ın finansalları açıklandı. Orada da baktığımızda 4. çeyrekte yaklaşık 1.2 milyar TL beklentilerin üzerinde bir kar söz konusu ki rakam şu anda yıllık bazda baktığımızda %110'luk bir artışa denk geliyor. Tabii yani finans dışı sektörlerde genelde FAVÖK konuşuyoruz ama Tofaş'ta kur farkı giderleri çok fazla ve bunu dengelemek için de biliyorsunuz aslında ihracat tarafı biraz daha yüksek kalıyor. O yüzden FAVÖK ve FAVÖK marjı bu çerçevede karşılaştırma için çok doğru olmayabilir. Biz bu çerçevede Tofaş için aslında geçtiğimiz dönemlerle olan karşılaştırmayı vergi öncesi kar veya işte net kar, net kar marjı üzerinden değerlendirilmesini daha uygun görüyoruz ki bu çerçeveden baktığımızda vergi öncesi kar marjının çeyreklik olarak 3.3 puan aslında iyileştiğini görmek mümkün ki vergi öncesi kar marjına da baktığımızda yaklaşık %13.9'a yükseldiğini görüyoruz. Bu çerçeveden de baktığımızda tüm detaylarıyla beraber olumlu olduğunu söyleyelim. Şirketin 2021 yılı toplam satışlarına baktığımızda yurt içi satışları 125 bin olmuş durumda ki 2022 için şirket beklentisi yaklaşık 125 bin 140 bin dolaylarında. İhracat tarafında ise 2021 yılını 113 bin adet satışla kapattı Tofaş. Bu tarafta da baktığımızda toplam üretim için eğer konuşacak olursak 2022 yılında 240 bin 270 bin adet aralığında bir toplam satış yakalanması piyasa tarafından, daha doğrusu Tofaş tarafından bekleniyor. Bizim de yine beğendiğimiz şirketler arasında olduğunu söyleyelim ve açıklanan finansallarında Tofaş için pozitif bir fiyatlama yaratabileceğinin altını çizelim. Hem 3 banka üzerinden hem de yine bir otomotiv sektörü üzerinden gittik, Tofaş üzerinden gittik. Haftaya Cuma günü muhtemelen daha fazla şirketle karşınızda olacağız. Bütün neredeyse şirketlerin genelini, en azından büyük resimdeki şirketleri değerlendirmeye çalışacağız. Herkese şimdiden iyi hafta sonları. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Herkese şimdiden bol kazançlar.